Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde matematik 2 konularını işleyeceğiz. İlk konumuz sayılar konusu. Sayılar konusuna geçerken önce doğal sayıların hangi küme olduğunu hatırlayalım. Doğal sayılar kümesini n işaretiyle gösteriyorduk ve 0 ile başlıyoruz. 0, 1, 2 şeklinde artı sonsuza kadar giden kümeye doğal sayılar kümesi diyoruz. Birden sonrasına ise yani 0 hariç diğer sayılara ise n artı diye gösteriyoruz ve pozitif doğal sayılar diyoruz. Çünkü sıfırın işareti yok, onu pozitif sayılara ilave edemeyiz. N artı kümemiz pozitif doğal sayılar ya da diğer bir adıyla sayma sayıları. Yani sorularda genellikle n artı yerine sayma sayılarıdır diye verilir. Sayma sayılarıdır denildiğinde pozitif doğal sayılar olduğunu anlayacağız. Bir örnek çözelim doğal sayılarla ilgili. A, B elemanıdır doğal sayı. Yani A ve B doğal sayı. A artı B 2B eşittir 10 koşulunu sağlayan kaç AB ikilisi vardır? Evet, A ile B'nin iki katını topladığımızda 10 yapacak. A ve B'nin doğal sayı olduğunu söylemiş soru. Şimdi A ve B sayılarını bulacağız. Bunu da daha önceki dersimizde, matematik 1 dersimizde görmüştük. Bu sıralı ikili anlamına geliyordu. A'yı bulacağız ve B'yi bulacağız. Şimdi şunu bir bakalım. A artı 2B eşittir 10. Doğal sayılar. Doğal sayılar kaçtan başlıyor demiştik? Sıfırdan başlıyor. O zaman A sayısına değer vermekle başlayalım. A'ya 0 verirsek, A 0 olursa 0 ile neyi toplarsak 10 olur? 10. Yani 2B'ye 10 kaldı. 2 ile B'yi çarpıyorum, 10 yapıyor. Demek ki B kaç olmalı? 5. Evet, ilk sıralı ikilimiz 0'a 5. A'yı 0, B'ye 5 verdik. A'ya 1 verdiğimizi düşünelim. A'ya 1 verirsek 1 artı kaç 10 yapıyor? 9. 2B 9. Hangi sayının iki katı 9'dur? Doğal sayılar kümemizde böyle bir sayımız var mı? Yok. Böyle bir doğal sayı bulamadığımıza göre 1'e 9. Yani A'ya 1 veremiyoruz. 2 verelim. A'ya 2 verdik. Toplamlar 10 yapacak. 2B'ye 8 kaldı. 2B'nin 8 olması için B'ye kaç vermeliyiz? 4. Dikkat edersek 0'dı, 2 sağladı. İkişer ikişer artıyorlar. Bir de A'ya 4 verelim. A'ya 4 verdik. 2B'ye 6 kaldı. 2B'nin 6 olması için B yerine kaç yazmalıyız? 3. 4'e 3. A'ya değer veriyorum. 0, 2, 4. İkişer ikişer arttığını zaten görmüştük. Şimdi 6 veriyorum. A'ya 6 verirsek toplam